Sayın Özkan, size döneyim. Bir yanda basın yoluyla devam eden işte şu yol senin, bu yol benim mesajları var. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'ndan gelen son yanıt, biz o oku fırlatmak isteyenlere karşı o anlayışı benimsemeyeceğiz. Hiç bu tartışmalara da girmeyeceğiz. Biz koordinasyon içinde devam edeceğiz şeklinde oldu. Yaşananlar, olan bitenler, dün yaşadıklarımız sizin perspektifinizden İstanbul Büyükşehir Belediyesi içerisinden nasıl göründü, nasıl okundu, neler oldu, neler bitti?
Evet, Sayın İmamoğlu'nun açıklamaları belediye yönetimi açısından çok doğru ama ben siyaseten konunun çok çarpıtıldığını düşünüyorum. Yani bütün siyasilerin burada İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni suçlama, özellikle iktidar siyasetçileri tarafından sosyal medyada çok yoğun olarak işlendiğini gördük. Yani Sayın İmamoğlu Afet Koordinasyon Merkezi'nde 7/24 çalışan ekibin başında kar botlarını giymiş, montunu giymiş sahada. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin sorumlu yetki alanı tanımlı. 4023 kilometrelik bir alandan aslında İstanbul Büyükşehir Belediyesi sorumlu. 7421 personel ve 1582 araç gereç ile bu yoğun kar yağışına müdahale etmeye gayret ediyor. Burada tabii çok büyük bir emek var. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi ana arterlerden sorumlu biliyorsunuz. Bir de karayollarının sorumlu olduğu alanlar var. Biliyorsunuz bu kar yağışının ilk başladığı günlerde Ankara-İstanbul yolunun kapandığını gördük. Daha dün Kuzey Marmara otoyolunun kapandığını gördük. Sürekli basın ekspres yolu üzerinden algı yaratılmaya çalışıyor. Aslında o alanların da karayollarının kontrolünde olduğunu gördük. Mahmut Bey civarındaki yolda kalmış araçları gördük. Şimdi şu dili bırakmak lazım. Bir afet, evet yoğun kar yağışı 10 yılda bir oluyor, 20 yılda bir oluyor, olabilir bunlar. Önemli olan devletin bütün kurumlarının konuda hazırlıklı olmaları ve devletin bütün kurum ve kuruluşlarının ortak bir koordinasyonda buluşmaları. Şimdi bakıyorsunuz, Kubilay Bey'in az önce bahsetmiş olduğu konu İstanbul Havalimanı'nın trafiğe kapatılması. Şimdi Atatürk Havalimanı var. İçinden metro geçen İstanbul'daki tek havalimanımız. Şimdi utandım o görüntüleri izlerken. Karton vermişler insanlara, onların üzerinde yatsın insanlar. Bunlar ülkem adına utanç verici görüntüler. Bir havalimanı yapıyorsunuz. Bir şeyin en büyüğünü yapmak en fonksiyonel olduğu anlamına gelmiyor. Metrosu olmayan bir havalimanımız var. Şimdi bakıyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı'nın talimatlarıyla, talimatsız hiçbir iş yapılmadığı için İçişleri Bakanı ve Ulaştırma Bakanı İstanbul'a geliyor. Olaya artık hangi yöntemle müdahale edecekseler ve bakıyorsunuz indikleri havalimanında Atatürk Havalimanı. Yani pistleri kırılıp pandemi hastanesinin havalimanının göbeğine yapılan Atatürk Havalimanı pistine iniyorlar. Niye? Çünkü Atatürk Havalimanı zamanında iyi planlanmış. Bakın Cumhuriyet dönemi kazanımlarıdır bunlar. 1900'lü yıllarda ilk açılmış olan Yeşilköy Havalimanı'dır orası. 1953 yılında uluslararası havalimanı statüsüne dahil edilmiş. Bu havalimanı, bu kadar kıymetli bir havalimanı var, içinde metro geçerken insanların bu zulmü yaşamaları kabul edilebilir değil. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Altyapı Koordinasyon Daire Başkanlığı, Yol Bakım Daire Başkanlığı, İsfalt İştiraki, İSKİ İştiraki, bu kurumların hepsi 7/24 sahada ve bu afette mücadele etmeye gayret ediyorlar.
Sayın Özkan, araya giriyorum çünkü İstanbul Valiliğinden yeni bir açıklama geldi. Paylaşmak isterim hızlıca. 26 Ocak 2022 Çarşamba günü sağlık ve ulaşım hizmetleri ve güvenlik dışında efendim memur, işçi ve diğer personel idari izinli sayılacak. Yeni tedbirler bunlar. Buyurun Sayın Özkan, kaldığınız noktadan.
Şimdi alınan tedbirler kıymetli. Meteorolojinin alınan verilerle hareket ediliyor. Ben şimdi bu konuya temas ederken Sayın İçişleri Bakanı ve Ulaştırma Bakanı Sayın Vali ile beraber açıklama yapıyorlar. Oysa İstanbul'da en büyük mücadeleyi veren İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin emekçileri, karayolları hakeza yine öyle. Ayırmak istemeyiz ama ekranlara bakıyorsunuz, İstanbul'un Afet Koordinasyon Merkezi gibi harika bir yönetim merkezi var. Binlerce kamerayla İstanbul an be an görüntüleniyor. Ama Sayın İmamoğlu'nu yine bu açıklamada göremiyoruz. Bu ayrıştırma devlet kurumlar arasında olmamalı, kabul edilebilir değil. Alınan tedbirler önemli. Burada vatandaşlarımızın da sürece katkı sağlamaları gerekiyor. Tabii çok yoğun kar yağışlarında uygun lastiği olmayan iki aracın kayması, trafiği tıkaması, yoğun kar yağışında arkada oluşturacak olan kuyruklar ön tarafta tamamen yolun tıkanmasına sebep oluyor. Çok zorunlu olmadıkça sokağa çıkmamak gerektiği kanaatindeyiz. Vatandaşlarımız da bu bilinç içerisinde sorumluluğa davet ediyoruz. Kısa sürede atlatacağız bu süreci. Bu hafta sonuna kadar İstanbul yeniden normalleşmeye dönecektir. Yoğun çalışma içerisinde olan karayolları personeli, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yol bakımında çalışan personeli, altyapı koordinasyonunda çalışan, karla mücadele, kışla mücadele personeline her birine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Buradaki tek ortak temennimiz kurumlar arasında ayrıştırma olmadan, orası sizin yetki alanınız, burası bizim yetki alanımız karmaşasına girmeden sağduyuyla bir devlet yönetimi nasıl olması gerekiyorsa o şekilde mücadele edilmesi gerektiği kanaatindeyim.
Evet. Sayın Özkan, aynı soru. Hem bir yöneticilik deneyimi elbette. Hangi dersler çıkıyor? Ne anlıyoruz? Ne öğreniyoruz? Ne görüyoruz?
Şimdi tabii afet yönetimi ciddi koordinasyon gerektiriyor. Yerel yönetimlerin fonksiyonu belli. Merkezi idarenin de alması gereken tedbirler belli. Tedbirleri zamanında alabilirseniz bu gibi durumlarla karşılaşmazsınız. Şimdi olağan bir durum bu. Kar yağışı. Yani kar yağışı İstanbul'da ilk defa yağmıyor. İlk defa yağmayan bir kardan bahsediyoruz. Tabii. Dolayısıyla yeterli ekipman, araç gereç takviyesi, bunlar yapılmadığı müddetçe bu durumla sürekli karşılaşırsınız. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin afet koordinasyonunu biliyorum. Günler öncesinde hazırlığımızı biz yaptık. Yeterli tuz stoklarımızı, yeterli solüsyon stoklarımızı, araç gereçlerin bakımları hepsi hazır haldeydi. Fakat özellikle en büyük sorunların yaşandığı alanlar şehir dışındaki Kuzey Marmara Otoyolu'nda olduğunu, Ankara-İstanbul, bakın Ankara-İstanbul yolunun kapanması ne demek? İstanbul eğer bu ülkenin kalbi ise Ankara-İstanbul otoyolu da bu ülkenin aort damarıdır. Siz bu damarı tıkadınız. Bunlar zamanında yapılabilecek olan hazırlıkları yapılır. Burada karayollarının yeterli koordinasyonu sağlayamadığı kanaatindeyim ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi yine burası bizim sorumluluğumuzda değil demedi ve bu alanlara da müdahale etti. Gerek araç gereçle müdahale etti, gerek insanların su ve erzak ihtiyaçlarını karşıladık. Ve karşılamaya da devam edeceğiz. Sayın İmamoğlu başkanlığında Afet Koordinasyon Merkezi 7/24 görevinin başındadır. En kısa sürede bu durumun atlatılacağı kanaatindeyim. Bugün valiliğin almış olduğu tedbirler de çok kıymetli tedbirler. Vatandaşların özellikle kamuda çalışan personelin idari izni sayılması trafiği kısmen rahatlayacaktır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ulaşımda bugün İETT'de %65 kapasiteyle çalışıyor. Deniz ulaşımında şu saat itibariyle herhangi bir problem olmadığı bilgisi geldi. Metrolar sorunsuz çalışıyor. Saat 18 itibariyle yoğun bir kar yağışı tekrar bekleniyor. Buradan tekrar vatandaşlarımıza çağrıda bulunuyoruz. Zorunlu olmadığınız müddetçe sokağa çıkmayınız. Evinizde oturup ve süreci takip etmelerini diliyorum.
Peki. Sayın Özkan çok teşekkür ediyorum. Kubilay Hocam tekrar çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için. Hem yetkili ağızlardan dinledik efendim Sayın Özkan'dan hem uzman görüşümüzü aldık Kubilay Hocamızdan birçok kez olduğu gibi.